Perşembe günü sabah eşimle Umre'ye gitmek için havalimanına giderken trafik kazası geçirdik. Bu olayın hikmetini sormuşlar ve durumu sormuşlar.
Evet.
Umre niyeti hani burada geçerli midir?
Şöyle, hikmetini Allah bilir ama bir Müslümanın dünyada başına ne gelirse gelsin, Kur'an'ın ifadesiyle bir imtihandır.
Evet.
Çünkü biz bir şeyle illaki imtihan olacağız. Bazen varlıkla, bazen yoklukla, bazen toklukla, bazen açlıkla, bazen burada olduğu gibi kaza ve musibetle.
Evet.
Bunu bir imtihan olarak algılamak gerekir ki Rabbim kazananlardan eylesin.
Evet.
Niyetleri halistir, samimidir, ümreye gidiyorlar.
Yola çıkmışlar.
Velev ki gidememiş olsalar bile o yolda olduklarından dolayı belki de gidip elde edeceği faziletin daha fazlasını da kazanmış olabilirler. Niye? Çünkü niyetül mümin hayru min amelihi.
Evet.
Müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü amele riya karışma ihtimali vardır ama niyete riya karışmaz. Yani ümreye gidersiniz, orada bir vazifeyi yaparsınız ama onunla bir fakirlenirsiniz. İnsanlarla o noktada işte bir kibir noktası Allah muhafaza olur. Bu amelinizin iptaline kadar gidebilir. Ama nasıl olsa gidemediniz. Öyle bir fakirlenecek bir durumunuz yok ama niyetinizde samimiydiniz. Eğer imkanınız olsaydı gidecektiniz. Dolayısıyla Mevlam gitmiş gibi onları değerlendirir. Dediğimiz gibi belki de gidip elde edecekleri faziletten daha fazlasını da Rabbim onlara ihsan eder. Rabbim bu konuda tekrar onlara imkan nasip etsin.
Amin.
O gibi kardeşlerimize de imkan nasip etsin. O mübarek mekanlara gidip yüz sürebilmeyi de ümmet olarak cümlemize nasip eylesin.
Amin inşallah hocam.